Bölüm 1. Tamirde. Mayda Meyda son düşmanları tarafından saldırıya uğradık. Geliyorum, beni bekleyin. Şimdi komutanın povundasınız. Sniper saldırısı. Neredesiniz lan? Korkunuz var. Gelin isterseniz yakın dövüş yapak lan. Benim askerlerimi asla hiç kimse öldüremez. Neredesiniz lan? Hiç kimse... Ups, mermi bitmiş. Işın vuruşu. Olamaz, bomba. Yakın dövüş. Aa, senin gibi ışın atıyorum dostum. İlk önce mermi bulmam gerek. Başka. Bu da ne? Bir dahakine bunu kullanayım. Buraya gideceğiz. Kesin saldırıya uğrayacağız beyler. Gözünüzü dört açın, dikkat edin. İyi ki buradasınız yüzbaşı. Bak, sizi kurtarmam gerek. Kendimi kurtarmanın önemi yok. Sen de neden orada duruyorsun? Gelsene vs yapalım. Ben geri gidiyorum. Hadi görüşürüz. Oh, kapı hala kapalı. Oh, nasıl tamir edebiliriz? Zaten sistemin bir hedefi gösteriyor. Aa, burası. Vay. Bol mermi. <laughs> Oh, drone. Başımın belası. Siz ışın atıyorsunuz, ben de atarım. Sen atarsan öyle. Bu kapının arkasında efendim. Vay be, dev savaş oluşturmuşsunuz burada. Marvel gibi.
Yukarıya bakın komutanım. Yukarıda bol saldırı yapıyorlar. Benim askerlerimi hiç kimse öldüremez. Tabii ben varken. Efendim, şuradaki istilacıyı da vurun. Benim bombam var ama. Olamaz, istilacı. Ezici attı. Bizi kurtardınız. Bunu unutmayacağız komutanım. Bölüm 1 bitmiştir komutanım. Siz de iyi iş çıkardınız.